Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Hoş geldin babaanne.
Hoş geldin babaanne.
Hoş geldin babaanne.
Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Allah zihin açıklığı versin.
Hoşça kal.
Yakala babaanne. Arabaları garaja sokuyoruz.
Geldim.
Yakala bakalım.
Oh, oh. Ay kaçıyordu.
Anne.
Cemile ne var?
Ben sana bir şey diyeceğim de nasıl diyeceğim bilmiyorum.
Meraklandırma beni gari ha. Değil ha.
Biri var, bir adam.
Adam.
Balıkçı.
Balıkçı. Ne yapıyor sana?
Benden evlenmek istiyor.
Evlenmek istiyor ha?
Ama ben daha bir şey demedim. Yani bilmiyorum. Kafam karışık.
Cemile. Yalnızlık Allah'a mahsus. Sen mesut ol yeter. Sen de benim bir kızımsın. Eğer o adamla evlenmek istiyorsan sen bilirsin. Ali'den korkma. Ben de sana destek oluveririm. Ha güzel kızım benim.
Anne. Anne.
Cemile kızım benim.
Sağ ol. Sağ ol.
Hadi Osman. Görüşürüz annem.
Görüşürüz.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın.
Benden bir cevap bekliyorsun değil mi?
Evet.
Sana söylemiştim. Benim çocuklarım var. Ve onlar her şeyden önce gelir.
Ben onlardan sonra gelmeye razıyım. Şimdi cevabın ne?
Düşünüyorum. Hani onlar seni tanımıyorlar.
Tanıyorlar.
Onlar seni balıkçı olarak tanıyorlar. Benimle evlenmek isteyen adam olarak değil. Akşam evde olurlar.
Öyleyse bu akşam çocuklarınla tanışmak isterim. Seninle evlenmek isteyen adam olarak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.